Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifim var. Çok pratik ve lezzetli oluyor. Buyurun hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçelim. Malzemeleri önden hazırladım. 3 adet Charleston biberi hafif kalınlıkta doğradım. Pişerken erimemesi için çok ince doğramayın. Bir orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım. Çok ince doğramanıza gerek yok. 2 adet de doğranmış kapya biber ekliyorum. 500 gram tavuk fileto, 3-4 adet de patates kullanıyorum. Tavuğu çok küçük doğramanıza gerek yok. Gayet güzel pişiyor. Patatesleri de pişerken erimemesi için mutlaka orta kalınlıklarda doğramaya çalışın. Malzemeleri hazırladıktan sonra hemen sosun hazırlanışına geçiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağı kaseye döküyorum. Üzerine aynı bardakla yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Bir tepeleme tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Yemeğimize asıl lezzetini verecek olan baharat ve tuz ilavesini yapıyorum. Özellikle kekik tavuk yemeklerine çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı köri ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da 7 çeşit baharat ekledim. Bu yemekte bu baharatları mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Belirtmiş olduğum ölçülerle lezzeti tam kıvamında oldu. Umarım sizlere de fikir olur. Ve sosumuz hazır. Sosu malzemelerin üzerine dökmeden önce güzelce karıştırıyorum. Malzemelerin üzerine dökmeye başlıyorum. 3 diş doğranmış sarımsak ekliyorum. Sosun eşit bir şekilde dağılması için güzelce karıştırıyorum. Fırın kağıdını suyla ıslatıp tepsinin üzerine kapatıyorum. 180 derece fırında 30 dakika civarı pişireceğim. Süre fırından fırına farklılık gösterebilir. Malzemeler yumuşadıktan sonra fırın kağıdının üzerinden alıp kaşıkla şöyle hafifçe karıştırın.
Üzeri kızarana kadar fırında bekleteceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp destek olmak için emoji dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Mutfak inanılmaz güzel koktu. Servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi sos miktarı gayet yeterli geliyor. Piştikten sonra tepside yeterince su kaldı. Çok lezzetli görünüyor. 10 dakikada hazırlayabileceğiniz en pratik ve lezzetli yemek olduğunu söyleyebilirim. Tam kıvamında pişti. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.